Selamlar sevgiler değerli takipçilerim. Bugün 9 Ekim Çarşamba A101 kataloğunu inceleyeceğiz. Katalogda inanılmaz kategoriler var arkadaşlar. Süt ve kahvaltılık ürünleri, temizlik ve kişisel bakım ürünleri ve daha fazlası var. Hadi hep birlikte ürünlere geçelim arkadaşlar. İlk üründe Milkten Labne 100 lira, Bahçıvan'dan tam yağlı süzme peynir 90 lira, Sarelle'den süper ikili çikolata 220 lira, Nutmaster'dan yer fıstığı ezmesi 140 lira, Polonez'den hindi füme 40 lira, Lezita'dan dondurulmuş piliç ızgara köfte 1 kilogramlık 110 lira, Süperfresh'ten dondurulmuş mantı 150 lira, Fis dondurulmuş ince çıtır patates 90 lira, Pidemis markalı dondurulmuş margarita pide 145 lira, Arbella'dan makarna çeşitleri 23 lira, Arbella'dan rakamlar vitaminli makarna 23 lira, Durgu markalı bulgur, köftelik ve pilavlık 45 lira, Bizim markalı paket margarin 95 lira, Bizim markalı kase margarin 35 lira, Pakmaya'dan instant maya 70 lira, Hasata markalı kadim tohum çeşitleri 30 lira, Üntat markalı tam buğdaylı unlu lavaş 80 lira, Tada markalı etli kuru fasulye 65 lira, Burcu markalı hazır konserve aşuresi 45 lira, Green Life markalı harç, köfte ve peynir çeşidiyle 30 lira, Tukaş'tan garnitür 50 lira, Tukaş markalı ketçap ve mayonez seti ikili set halinde 94 lira, Yudum markalı ayçiçek yağı 1 litrelik 100 lira, Doğadan Coca-Cola gazlı içecek 170 lira, Black Brian'dan enerji içeceği 30 lira, Jacobs'tan kahve 16'lı set halinde 70 lira, Molped markalı Pure Soft günlük hijyenik pet 30'lu set halinde 40 lira, Molped'den hijyenik pet 100 lira, Cif markalı Sakura ve Ultra anında etki kir ve yağ sökücü spreyi 100 lira, Bingo'dan yüzey temizleyicisi 2,5 litrelik 85 lira. Evet arkadaşlar, bu tarz katalogların devamı için lütfen kanalıma abone olup like atıp hype atmayı unutmayın.